Merhabalar Merseyside Sport takipçileri. Bu hafta yine Premier Lig'de oynanan maçlarla birlikte sizlerleyiz. Bu hafta Boxing Day'in de başlamasıyla çok yoğun bir fikstür var artık. Her takım hemen hemen neredeyse 2 günde bir maç yapıyor. Bu açıkçası seyircileri biraz yoruyor yoğunluk.
Evet.
Biz de öne çıkan maçları yorumlayacağız. Tabii tüm maçları yorumlamamız mümkün değil bu sıkışık fikstürde.
Evet.
Bu arada Berke hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk Kıvanç. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim sen.
Ben de iyiyim. Nasıl olsun? Yani Premier Lig değerlendirmelerini yapmak için bekliyoruz burada.
O zaman hiç hız kaybetmeden direkt Manchester United Leicester City maçıyla başlayalım.
Tamam, başlayalım. Ben mi başlayayım önce?
Tabii nasıl istersen.
Tamam, başlayalım. Şimdi Leicester City United maçıyla ilgili önce bir maç için değerlendirmelere geçeyim. Şimdi bu maçta Leicester City'nin 4-2-3-1, yani yine alıştığımız Tielemans yanında işte mevkidaşı olan oyuncu işte Praet falan. Onun ilerisinde Barnes, Maddison. Son haftalarda Albrighton'ın hani hücumcu, zaten back orijinli bir oyuncu. Hücumcu karakterin ön plana çıkmasıyla iyi performans göstermesiyle onu kanatta oynattı. Jamie Vardy zaten alıştığımız. Yani Ndidi'nin de zaten sakatlıktan dönmesiyle birlikte Nampalys Mendy'nin yerine geçerek Leicester City'nin orta sahasına daha teknik, daha fiziki olarak da takdir edersin ki daha iyi bir oyuncu kattı ve böylece Ndidi de zaten ilk maçta şeyde denemişti, stoper denemişti, onu orta sahaya aldı. Yani Leicester City'nin amacı birazcık da hani topla oynamamaktı Manchester United gibi. Çünkü bu iki takım da çok topla oynamayan, oynamayı sevmeyen iki takımdı. Özellikle Manchester United, yani kontra atak takımı resmen çünkü Manchester United. Ve Manchester United için 11'lere bakacak olursam şunu söyleyebilirim. McTominay ve Fred ikilisi vardı. Pogba'yı yine yedekte tuttuğunu gördük Ole Gunnar Solskjaer'in. Tabii haklı bir seçim. Çünkü Leeds United maçında McTominay'in harika performansı. Ondan önce de ben zaten söylemiştim McTominay'in yükselen performansının var olduğunu, Şampiyonlar Ligi ile başlayan. Fred'in de yani bir öyle bir böyle olmayan performansı onu orta sahada hem geriye yardıma gelen hem de ileri çıkartabilen bir oyuncu olmasını sağladı. Ve işte son zamanlarda Fred McTominay'ı ilk 11'de görüyoruz. Ben Leicester City maçında Fred'i çok beğendim. Özellikle Leicester City hücumlarında maç boyunca toplam 7-8 tane top kesti. Yani çok, çünkü biliyorsun Leeds United, Leicester City Manchester United gibi bir kontra atak takımı olduğu için, evet doğru, kontra atak takımı olduğu için yani ileride bir Albright'ınla işte ne bileyim Barnes'la geldikleri zaman çok tehlikeli oluyorlar.
Kontra atak.
Kaldı ki zaten bekleri de yani çok iyi. Justin ve Castagne da hücumcu bek. O yüzden bunun için Orta sahada bir frenleyici oyuncusuna ihtiyaç vardı Manchester United'ın. O da defansif olarak iki ön plana çıkan ve son haftadaki performansı yüz güldüren Fred McTominay oldu. Bunlar da gerçekten yine çok iyi maç çıkardı. Özellikle Fred için söylüyorum. James'i birazcık daha kontra atak sisteminde oynattığı için bu maçta da o James'i gördük sahada. Çok da iyi performans gösteremedi. Ama yine Fernandes'in harika bir oyunu. Yine kalitesini gösterdiği bir maç. Bu sene neredeyse işte bir maç iki maç dışındadır. Kalitesini gösterdiği bir maç oldu. Rashford da güzel bir gol attı. Onun dışında iki takımın da notlarıma bir göz gezdireyim bir şeyi var mı diye. Başa baş geçen bir maç oldu aslında Kıvanç. Ama Leicester City'nin <clears throat> hani Everton maçında öyle değildi pek. Ama set hücumuyla gelebilen, bu tarz maçlar değil de set hücumuyla gelebilen ve daha organize olan bir Leicester City göremedik. Zaten bireysel yeteneklerin öne çıktığı bir maç oldu Leicester City için. Barnes'ın da golü öyle geldi zaten. Barnes da zaten uzaktan bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Yani başa baş geçen mücadele, Manchester United'ın daha domine ettiği maçı, ben beklemiyordum bunu ama daha domine ettiği maçı ve planlarını başarılı uygulayan, son 5 dakikada da istemediği oldu. Manchester United'ın öne de geçmişti. Cavani'nin de oyuna girmesi yani çok etkili oldu. İstersen son bir kez de Martial'e değineyim çünkü performansı ile ilgili, bu maçtaki performansı ile ilgili. Martial'in ben bu maçtaki performans özelinde gerçekten beğenmedim. Hatta karşı karşıya kaçırdığı bir gol var. Martial'in bu sezon kötü performans gösterdiğini, o yüzden hani sürekli kadroda değişiklik yaptığını biliyoruz Solskjaer'in. Ama Martial gerçekten hani Leeds United maçında birazcık birazcık daha üstüne koymuştu. Ben dedim yani gerçek Martial, geçen seneki Martial geri dönüyor demiştim Kıvanç.
Evet.
Ama bu maçta yine bir dibe vuruş yaşadı. Çok ucuz bir gol kaçırdı. Yani o yüzden Martial yerine de Cavani girdi. Yerine de Cavani girdi. Yani zaten golün de asistini yaptı. Yani dediğim gibi iki takım için de eşit bir futbol gösterdi.
Ben de kısaca birkaç şey ekleyeyim. Öncelikle Solskjaer için bence zor bir tercih oldu orta sahada Fred McTominay'i seçmek. Çünkü performansının belki zirvesinde olan bir Pogba vardı.
Kesinlikle.
Geçtiğimiz iki maçta olan yani olağanüstü demek istemiyorum aslında. Pogba çünkü çok potansiyelli bir oyuncu. Kendi seviyesinde oynadı.
Hı hı.
Yani bence Pogba'yı başlatmalıydı diye düşündüm ben maçtan önce. Ama tabii maçta gördük ki McTominay Fred başlaması daha doğruymuş.
Hı hı.
Bir de takımın ön attığı yaratıcılıkla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Takımdan Fernandes'i çıkardığın zaman yaratıcılık konusunda çok eksiliyor takım.
Tabii.
Ona da yani kanatlarda belki düşünüyorum Mata gibi bir daha orta saha orijinli bir kanatlı yaratıcılık problemi çözebilir. Fernandes olmadığı zaman için konuşuyorum tabii. Çünkü Fernandes varken gerek yok. Ama Fernandes yokken bence United çok zorlanacak.
Evet.
Tabii bu da biraz felaket telallı gibi olmasın. Fernandes sakat diye bir şey değil de.
Evet.
Yani ben de böyle düşünüyorum. İstersen sıradaki maçımıza geçelim. Arsenal Chelsea.
Tabii Arsenal Chelsea mi? Tamam tamam tabii geçebiliriz.
Evet. Onda da ben başlayayım istersen.
Tabii.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir saniye 11'leri de açayım da daha net konuşayım.
Tamam.
İki takımda da beklediğimden farklı 11'ler var açıkçası.
Tabii. Hı hı.
Arsenal'de baktığın zaman özellikle orta sahada Elneny'yi görüyorsun. Beni şaşırtan bir tercih.
Evet.
Defansta Pablo Mari, o da yine beklemezsin yani ilk 11 için.
Hı hı.
Ve Lacazette'in arka üstüne baktığın zaman da yani 4-2-3-1'in kanatlar ve 10 numarasına baktığın zaman 10 numarada Smith Rowe, sağ kanatta Saka ve sol kanatta Martinelli.
Hı hı. Evet.
Yaş ortalamaları 19-19,5 gibi bir şey yani. Benim beklemediğim bir hücum hattıydı. Ve beklediğimden de daha iyi sonuç verdi. 3 oyuncu da özellikle çok dinamikti. Sürekli yer değiştirdiler. Ve onlara da şeflik eden bir Lacazette vardı.
Evet.
Yani
Evet kesinlikle.
mesela atıyorum Smith Rowe sağa kayıyor. Saka öne gidiyor. Lacazette arkaya geliyor. Çok dinamik bir şekilde hallettiklerini düşünüyorum o hattı.
Hı hı. Evet kesinlikle.
Defansta da Rob Holding vardı. O da iyi performans gösterdi. Yanında Pablo Mari dediğim gibi sürpriz isim. O da topu iyi kullandığını gösterdi.
Hı hı.
Yani çok iyi oynadı da demek istemiyorum ama bir klasman seviyesini gösterdi.
Evet.
Bir de Arsenal için beklere değinmek istiyorum. Bence Hector Bellerin özellikle formsuz bir dönemden geçiyor.
Hı hı.
Ona rağmen dün çok iyi oynadı.
Evet.
Kieran Tierney de çok iyi bir performans gösterdi. Hatta onlar o kadar çok hücuma katıldı, agresifliklerini ortaya koydular ki Reece James ve Ben Chilwell adam akıllı hücuma çıkamadı. Hatta Reece James penaltıyı da yaptırdı Tierney'e karşı.
Doğru. Evet. TN. Hı hı.
Bu da yani resmen bir total total hücum gördük Arsenal'den. Savunmaya da pek ihtiyaç duymadılar açıkçası.
Evet.
Yani topu hızlı kaptılar yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde de paslaşarak çıktılar. Ben Arsenal'i çok beğendim. Yani yeniden bir doğuş olabileceğini düşünüyorum bunun Arsenal için. Önümüzdeki süreçte tabii daha iyi göreceğiz.
Hı hı.
Yani şunu net söyleyeyim. Eğer Chelsea maçında kaybetselerdi ben büyük ihtimalle burada artık bayağı artı falan sağlıyor olacaktım ama kazanmaları bence çok şey değiştirdi.
Yani Chelsea için de bir şey söylemem gerekirse kadro bakımından Pulisic için ben çok beğendiğim bir oyuncu, sevdiğim de bir oyuncu ama sağ kanatta başlamasını doğru bulmadım açıkçası. Çünkü sağ kanatta etkisiz bir oyuncu, sol kanatta daha etkili bir oyuncu.
Hı hı.
Onun dışında Kante'nin kötü performansı vardı maalesef.
Evet.
Yani Chelsea için de bu söyleyeceklerim bunlar. Sen ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi Arsenal'in hepimizin bildiği gibi çok kötü bir serisi var.
7 maçta kazanamıyorlar.
Burnley maçı. Evet doğru. Burnley maçında berabere kaldılar. İşte son maçlarda örnek verirsek Southampton maçında berabere kaldılar. Everton'a yenildiler ki Kıvanç bence Arsenal'in bu maça gelebileceğini, yani bu maçtaki performansını öngören maç Everton maçıydı. 2-1 yenildikleri Everton maçıydı. Everton maçında en azından önceki maçlarda en az 2-3. Haftaya kadar Arsenal'de öyle bir kötü futbol görmüyorduk ama ondan sonra başladı bunlar. İşte Everton maçına kadar devam etti ama Everton maçında takımda bir silkelenme oldu. Yani bu gördüğümüz artık Arsenal'de kötü performans değil. Yani topla buluştuğu zaman artık hücumu düşün. Yani bir an önce top atayım da ayağımdan ne olursa olsun boş hücum yapayım gibi düşünceler artık Everton maçında ben görmemiştim. Bu çok önemliydi Arsenal için Everton maçında olması. Everton maçında Pepe'nin de golünü atmışlardı. Herhalde 1-1 olmuştu maç penaltıdan. Sonradan mı 2-1 olmuştu yanılmıyorsam Everton için.
Olabilir, tam hatırlamıyorum.
Evet. Yani en azından belli bir direnç gösterdiler. Ama tabii Everton'ın da gerçekten hakkını verelim o maçta. Sonra bu maça geldiğimizde, hatta bu maçtan önce Manchester City'den 4 yediler. Manchester City'den 4 yediler. En kötüsü de oldu. Yani üst üste yenilgiler, kazanamama serisi, en sonunda kupadan da elendiler. Onlar için kötü bir seri oldu. Bu maçta işte dediğim gibi belli etti ve kadroyu da Arteta çok büyük bir revizyona uğrattı. Bak kadrolar mesela benim önümde şu anda. Gördüğüm gibi Xhaka, Elneny normal aslında. Pablo Mari'yi oynattı bu maçta. Sonra 4-2-3-1'in senin de dediğin gibi kanatlarında, sol kanadında Martinelli'ye şans verdi. Pierre-Emerick Aubameyang'ı yedeğe oturttu. Haklı olarak Saka'ya zaten şans veriyordu sezon içinde. Ortalama performans gösteriyordu ama bu maçta gerçekten yıldızının parladığı maç oldu bu sezon özelinde. Smith Rowe da oynadı. Smith Rowe'un zaman zaman hani ceza sahası dışından bir aksiyona girmeye çalıştığı, hani takıma skor katkısı yapmaya çalıştığı anlar oldu. Ama çok bireysel kaldı. O yüzden Smith Rowe'un hani beklenenin üstünde performans gösterse de ben yine onu beğendiğimi düşünmüyorum. Yani benim beklenenim de değildi Smith Rowe. Martinelli ona keza ben Martinelli'yi çok beğendim maçta Kıvanç.
Evet. Ya o üçlünün en iyi iki oyuncusu Saka ve Martinelli'ydi. Rowe biraz daha altlarında kaldı.
Saka ve Martinelli. Evet, kesinlikle. Saka'nın harika bir performansı var. Hem geriye geliyor, defansa geliyor, top çalıyor, hem işte hücuma geliyor, katkı sağlıyor ve golü de harika buldu Arsenal onunla birlikte. Gerçekten yetenek golü olması gerek.
Ya o vuruşu yapacak çok az oyuncu vardır ya.
Lacazette'in
Yani müthiş bir vuruş yaptı Saka.
çok çok yeteneğini belli eden çok güzel bir gol attı. Onun dışında ben Arsenal'in bu maç için hemen ön liberolarına gelmek istiyorum Kıvanç. Elneny ve Xhaka. Elneny ve Xhaka. Elneny'nin ben yine dediğim gibi performansını beğenmedim. Muhammed Elneny ikinci haftadan sonra Arsenal'in o dinamosu, hani birazcık daha hücuma çıkan hani Xhaka gibi değil de topları ceza sahası, Arsenal'in ceza sahası dışından toplayan birazcık işte pasör özellikte bir oyuncuydu.
İki yönlü orta saha.
İki yönlü orta saha diyebileceğimiz, haklısın. İki yönlü orta saha diyebileceğimiz bir oyuncu. Xhaka birazcık daha o konuda ondan iyi ama bu anlamda özellikle bu maçta çok pas hatası yaptı. Burnley maçında da öyleydi. Southampton maçında da ben onu beğenmemiştim. Everton maçında kısmen birazcık zaten Arsenal'de bir toparlanma olmuş dediğim gibi sana başta. Bir şey oldu ama bu maçta Elneny'yi beğenmedim. Yine önümüzdeki maçta Arsenal'in hani hangi tercih yapacağını merak ediyorum orta sahada. Onun dışında yine takımın eskiden hani tek ayakta kalan oyuncusu Tierney diyordum ya ben sana.
Evet.
Bu maçta da yine onu gösterdi yani Tierney'nin hiç bitmeyen bir efor var. Zaten takıma da penaltıyı kazandırdı.
En istikrarlı oyuncusu takımın.
Hücum tabii. Evet. Onun dışında ben Arsenal'in bu muhteşem oyunun yanında bir de ufak da olsa Chelsea'ye değinmek istiyorum Kıvanç. Kante hücuma katkı sağlayan, orta sahayı seri paslarla geçen ya da tek başına adam adam adama da çok iyi mücadele gösteren bir oyuncu. Ama bu maçta özellikle çok faul yaptı. Çok faul yaptı Kıvanç ve
Evet. Hatta yaptığı gereksiz bir faulden de golü yedirdi takımına. Çakımına.
kesinlikle en kötüsü de oldu zaten. En kötüsü de oldu. Kante'nin yaptığı bir faul yüzünden gol yediler. Orta sahada zaten bu sene görmeye alıştığımız Mount, Kante, Kovacic ortası 4-3-3'ün orta sahasında onu gördük. Yani Kante'den nadir de olsa böyle kötü performans gördük. Onun çünkü Arsenal'in inanılmaz bir orta saha performansı vardı. Elneny hariç tutuyorum tabii ki de. İnanılmaz bir kanat performansı vardı. O yüzden bugün orta sahası Chelsea ve Arsenal maçında Arsenal'in orta sahası çok yıprandı Kıvanç.
Evet.
Onun dışında son olarak da söyleyebileceğim bir şey. Ben Werner'i yine çok kötü gördüm bir maç. Werner'i çok kötü gördüm.
Ya yani o Werner Havertz için de geçerli söylediğim şey. Daha hala hazırlık aşamasındalar bence.
Evet.
Yani potansiyelleri çok yüksek ikisinde.
Evet, hazırlık aşaması.
Havertz'in potansiyeli çok çok daha yüksek ama bence toparlayacaklarını düşünüyorum ben ikisinde. Chelsea daha zaten %100'ünü veren bir takım, yani verecek bir takım değil. Takım potansiyelli oyuncular üzerinde kurulmuş. Önümüzdeki bir 2-3 yıl içinde, hatta başlarındaki hocadan da böyle Frank Lampard, o da gelecek vadeden bir teknik direktör aslında, oyuncu olmasa da 2-3 yıl içinde çeşitli başarılar kazanmaya çalışacak bir kulüp.
Hı hı.
Yani bu kulüpten ilk başta beklentileri çok yükselttiler. Yaptıkları tabii kendileri de yükseltti.
Evet.
Çok iyi transfer yapınca, yani çok fazla para harcayınca. Ama yani iyi de başladılar ama işte bu oyuncu kadrosuyla bu kadar bence.
Sezonu da çok iyi başladı. Brighton'a. Evet.
Ekleyeceğim bir şey yoksa ilk partı kapatalım.
Ekleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Çok düşündüm.
Verimli çok düşündüm. <laughs> İkinci partta görüşmek üzere.
Görüşürüz.